Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin aile ile ilgili çokça hadisi şerifleri var. Hepsi de bizlere ailenin önemini anlatıyor. Onun için aile insan ve toplum için önemli bir kurum. Ta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu tarafa Anadolu'da ve bütün İslam beldelerinde gelenekselleşmiş bir dua var. Nikah duası. Nasıl dua ediyoruz? Allahümme ec'al hâzâ meymunen mübareke. Evet, bu duada şöyle diyoruz. Ya Rabbi, sen bu anlaşmayı bereketli ve mübarek kıl diyoruz. Vec'al beynehuma ulfeten ve muhabbeten ve karara. Yeni evlenen veya nikahları kıyılmış olmuş olduğumuz bu çifti ülfet, muhabbet ve bağlılık duygularıyla birbirine kaynaştır ya Rab. Bakın ne kadar hoş bir dua. وَلَا تَجْعَلْ بَيْنَهُمَا نَفْرَةً وَفِرَارًا. Aralarına nefret, fitne ve ayrılığın girmesine izin verme ya Rab. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Haticetel Kubra radıyallahu anha. İlâ ahir. Allah'ım tıpkı diyoruz Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle Hazreti Hatice annemizin, Hazreti Ali ile Hazreti Fatma annemizin kaynaştırdığın gibi, gönüllerine ülfet verdiğin gibi bu çiftlerimize de ülfet ver.